Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Bir Gece Masalı dizisinin yeni bölümünden yeni kareler, yepyeni kamera arkası paylaşımları getirmeye devam ediyorum. İşte dizi yeni yıl kutlama gecesinden birbirinden güzel kamera arkası görüntüler paylaştı. Oyuncular ve ekipten kamera arkası muhteşem bir video görüntü ve yepyeni kareler geldi sizler için. Oyunculardan gelen birbirinden yeni paylaşımları ve kamera arkasında eğlenceli vakit geçiren yönetmenlerden birbirinden özel görüntüleri paylaşmaya devam ediyorum. Yeni yıl kutlamasını birlikte eğlenceli geçiren oyunculardan yepyeni özel kareleri videolarıma ekleyerek yayınlamaya devam edeceğim. Oyuncularımızın birbirinden yeni paylaşımları da geldi. Yeni yıla özel paylaşımlar ve Instagram sayfalarından paylaştıkları özel kareleri de sizler için videoma ekleyip yayınlamaya devam ediyorum. Yepyeni kamera arkası görüntüleri de anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki sizler için paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilikse benden bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, iyi seyirler.